Bileşikler ve özellikleri.
Bileşik nedir? Yani bileşiğin tanımı nedir? İçerisinde birden fazla atom bulunan ama farklı atom bulunan maddelere bileşik denir. İçerisinde birden fazla atom bulunan maddelere bileşik denir. Tabii özellikleri var, kuralları var. Biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi bileşik dediğimiz şey iki kısma ayrılır. Birincisi tıpkı elementlerde olduğu gibi moleküler bileşikler var. Orada moleküler elementler vardı. Soruda buna öğrencimizin dikkat etmesi lazım. Aşağıdakilerden hangileri molekülerdir dediğinde bileşik de olabilir cevap, element de olabilir. Ama aşağıdakilerden hangileri moleküler bileşiktir dediğinde sadece bileşik olanları işaretlemesi gerekir. Demek ki bileşik ikiye ayrılıyor. Moleküler bileşikler ve iyonik bileşikler. Moleküler bileşikler nedir biliyor musun Alperen? Ametal ametal bileşikleridir. Şu ametalleri öğrencilerimiz ezberlemesi lazım. C N O F yani karbon, azot, oksijen, flor, klor, brom, iyot, oksijenin altında kükürt, azotun altında fosfor, bir de hidrojen. on tane. Bu on tane meşhur ametali herkes bilmesi gerekiyor. C N O F, başları C N O F, flor, klor, brom, iyot, oksijen, kükürt, azot, fosfor ve hidrojen. Bu ametallerin yapmış olduğu bileşikler molekülerdir. Bunlar molekülerdir. Demek ki içinde metal olmayacak. Ametallerin yaptığı bileşiklere moleküler bileşikler denir. Örnek verelim. C H dört. Evlerde kullandığımız doğal gazda yanan metan gazı. Mesela N H üç. Amonyak dediğimiz N H üç. Bak N ve H ikisi de ametal. H iki O hepimizin bildiği su. Bakın bu da moleküler bileşiktir. Ametal ametal olanlar moleküler bileşiktir. C O iki mesela moleküler bileşiktir. Ne vardı bir de? İyonik bileşikler. İyonik bileşikler içinde metal olan bileşikler. Yani metal ametal olanlar mesela. Nedir? N A C L. Hepimiz biliyoruz değil mi N A C L? Yani yemek tuzu. Mesela F iki O üç. Ne bu? Pas. Oksit yani demirin pası. Metal ametal bileşikleri. Bunun yanında Z N C L iki diyebiliriz, çinko klorür. C U C L iki diyebiliriz, bakır iki klorür. Yani metal ametal bileşikleri de iyonik bileşiklerdir. Ayrıca yapısında henüz öğrencilerimize ben anlatmadım ama yapısında kök olan bileşikler. Kök ne? N H dört amonyum, N O üç nitrat, C O üç karbonat, S O dört sülfat. Yapısında bunların olan bileşikler iyonik bileşiklerdir. Amonyum nitrat, amonyum sülfat, amonyum karbonat. Bunlar iyonik bileşik sınıfında bulunurlar Alperen'ciğim.
Hocam, bileşiklerin akademik isimleri var. Peki bunların halk dilinde de bir örneklendirmesini yapabilir miyiz? İsmi var mı?
Yani yaygın adlar. Üniversite sınavı bunu hemen hemen her sene görüyor.
Yaygın adları.
M S Ü'de de geliyor, üniversite sınavında da geliyor. Yaygın isimler yani ülkeden ülkeye değişen fakat bizim ülkemizde hangi yaygın isimler kullanılıyor ve üniversite sınavında neler soruluyor? Ben önem sırasına göre şimdi bunları söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken asitler var. Bunları bilmeden olmaz bak. H C L, tuz ruhu. H iki S O dört, zaç yağı. H N O üç, kezzap. C H üç C O O H, sirke asidi. H C O O H, karınca asidi. Bak iki tane C O O H'lı var. Büyük olanı sirke asidi, küçük olanı karınca asidi. Asit olarak bunları bilmeleri yeterli. Peki baz olarak neleri bilecek öğrencilerimiz? En başta N H üç, amonyak. Hatta derler işte amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır. Gerçekten N H üç baz olarak bilecek. Amonyak özel adı. C O H iki nedir? Sönmüş kireç. Bununla birlikte N A O H sut kostik. K O H potas kostik. İşte bunları da baz olarak bilmesi gerekiyor. Şimdi yine devam edelim. Mesela C C O üç kalsiyum karbonat. Mesela C O sönmemiş kireç. Az önce söyledim, şimdi bir daha söylüyorum. Karışıyor çünkü bunlar. C O H iki bunlar da sönmüş kireç. Bakın C C O üç, C O, C O H iki. Sulandırılmış olanı sönmüştür. C O H iki sönmüş kireç. Bu üç, üçünü mutlaka öğrencilerimizin bilmesi gerekiyor. Bu üçünü mutlaka öğrencilerimizin bilmesi gerekiyor. Ayrıca şimdi yemek sodası nedir? N A H C O üç yemek sodası. Çamaşır sodası N A iki C O üç. Bunlar da yan yana çok soruluyor, karıştırılıyor.
N A C L O. Bu da çamaşır suyu. Şimdi bak, bu saydıklarım asla unutulmamalı ve bunlar sık sık tekrar edilmeli. Bunlar en önemlileri. Bir de bunun yanında K N O üç güherçile bilse öğrencilerimiz iyi olur. Bir de N H dört C L amonyum klorür. Bu da nişadır. Nişadır. Bu ikisini de bilse çok çok iyi olur.
Bunlar soru olarak en çok karşılarına çıkacak.
Çok geliyor. Evet. Evet. Yaygın isimler.
Bileşiklerin özellikleri ne gelelim, nelerdir?
Evet. Şimdi elementler de saf maddeydi, bileşikler de saf maddedir. Şimdi birinci özelliğimiz bileşikler saftır. İkinci özelliğimiz aynen elementlerde olduğu gibi, çünkü her saf olan maddenin belirli erime noktası, kaynama noktası, yoğunluğu var. Birinci ve ikinci özellik elementlerle aynı Alperen'ciğim. Üçüncü özellik elementler simgelerle gösteriliyordu. Bunlar formüllerle gösteriliyor. Ne demek o? H iki O bir formül bak. Üç, formüllerle gösterilirler. Dördüncüsü, formülde atomlar var değil mi? Çünkü en az iki cins atomdan meydana geliyor. Ama bu atomlar başlangıç özelliklerini kaybederler. Bu da dördüncü özellik. Bileşiği oluşturan atomlar başlangıç özelliğini kaybederler. H iki O nelerden oluşmuş? Hidrojen ve oksijenden. Ama H iki O hidrojen ve oksijenin özelliğini göstermiyor bakın.
Yani yani bileşikler element, iki elementin veya bir ikiden fazla elementin yan yana gelmesiyle oluşuyor.
Oluşuyor. Ama şimdi beşinci özellik belirli oranlarda bir araya gelmesiyle. Eğer rastgele bir araya gelirse o zaman karışım olur. Yani bileşik olması için belirli oranlarda bir araya gelecek ve özelliklerini kaybedecek. Tamam mı? Ve yukarıda söyledik az önce, bileşikler moleküler ve iyonik diye ikiye ayrılır. Bu da altıncı özelliğimiz. Yine bütün maddelerde, e, bütün ister saf madde olsun ister olmasın, bütün maddeler tanecikli yapıya sahiptirler.
Yanlış biliyor olabilirim. Kimyasal tepkime bu konuyla alakası var mı?
E tabi yani elementler kimyasal tepkimeye girerek bileşik oluşturuyorlar. Haliyle kimyasal olay dediğimiz bu. Yani bir tarihçi için büyük şeyler bunlar yani.
Evet.
Ve şunu e, özellikleri bitirmiş olalım. Boşluklu yapılıdır bütün bileşikler ve tanecikli yapıya sahiptirler. Artı son maddemiz, bileşikler kimyasal yöntemlerle bir araya gelirler. Kimyasal yöntemlerle ayrışırlar. Yani başlangıç özelliklerini kaybettikleri için kimyasal oluşur, kimyasal ayrışırlar.